Mersin Milletvekili Ali Bozan.
Sayın Başkan, Cumhuriyet'in ilk yüzyılı Kürtleri ve Kürdistan'ı inkar etmek ile geçti. İkinci yüzyıla girerken bu inkar devam ediyor. Kimse inkar ile boşuna heveslenmesin. Kürdistan hakikattir, hakikat değişmez. Ben Kürdüm, doğduğum toprakların adı da Kürdistan'dır. Bu hakikati bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın meclisten dile getirdiği sözler ile anlatayım, belki daha iyi anlaşılır. Kürdistan kelimesini o meclis zabıtlarında görecekler. Kendi tarihini bilmeyen, kendi tarihini okumayan, cehalet ve karanlıktan başka hiçbir şey söylemez. Şöyle biraz daha geçmişe Osmanlı'ya gittiğiniz zaman Doğu Güneydoğu'nun Kürdistan eyaleti olduğunu görecekler. Doğu Karadeniz'in Lazistan eyaleti olduğunu görecekler. Bunlar bizim tarihimizin bize devrettiği mirastır. Bunları görmemezlikten gelemezsiniz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan 19.11.2013.